Merhaba arkadaşlar. Ben İlkay İskübarlas. Bu da arkadaşım Kaan. Kaan judo ve güreş yapıyor. Ben de Aikido, Aiki jutsu ve self defans ilgili eğitmenlik yapıyorum çeşitli dojolarda. Pandemiden dolayı şu anda ara verdik. Pandemiden sonra yine dojoda eğitime devam edeceğiz. Bugün size aslında e, göstermek istediğim sokakta kendinizi nasıl savunabilirsiniz. Arkadaşlar, videoyu çekmemin amacı çok saçma sapan videolar gördüm. Onları gördükten sonra çekme kararı aldım. Bakalım beğenecek misiniz? Aikido'da asıl amaç etkisiz hale getirmektir. Önemli olan e, daha kavga başlamadan önce nasıl etkisiz hale getirir ona bakacağız. Şimdi burada yapmak istediğimiz şey aslında şuydu. Yani birisi genellikle bizim Türk kavgalarında yakadan tutup yumruk atma, kafa atma gibi e, daha çok teknikler olduğu için biz buna karşı bir şeyler yapmak istedik. Tutma, çekme, yumruk atmalara karşı ne yapabiliriz ona bakacağız. Bakalım şimdi tekme de gelebilir, bilemiyorum yani. Sokak burası sonuçta. Çünkü her şey o an gelişir. Eğer devam eder. Yani bir otobüste olabiliriz, dar bir sokakta olabiliriz, evde olabiliriz, herhangi bir yerde olabiliriz. Yavaş Bir. Ha, kafayı kaçırdıysa o zaman bunu yakalıyoruz. Ama kafa kaçmadıysa dirsek. Umarım yumrukla saldırıyı fark ettiniz. İşin içine tekme giriyor, yumruk giriyor, dirsek giriyor. Hani Aikido sadece savunma sanatı diyorlar ya. Her şey savunma sanatıdır. Savunma sanatı demek e, durup beklemek değil. Onun gücünden faydalanarak onun gücünü ona gönderiyorum ben. Aikido'da temel prensip budur. Karşının gücünü tekrar kendisine iletmektir.